Selamun Aleyküm. Kıymetli arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allahu Teala gecemizi hayırlara vesile eylesin. Bizlere burada sizlere hitap etme şansını tanıyan kıymetli Mustafa abimize, diğer yönetici arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ben Gülbettin AYVACI, iki bin dokuz yılında Tuzla Halil Türkkan İmam Hatip Lisesi'nden mezun olduk. Elhamdülillah. Şu an e, ise Zonguldak Alaplı'da İmam Hatiplik görevini yapmaya gayret ediyoruz. Rahmet gününün, rahmet ayının son günlerinde Allah Azze ve Celle bizlere bu günleri dolu dolu yaşayabilmeyi nasip eylesin. İnşallah kardeşlerim, şimdi kısa bir Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Ondan sonra birkaç tane ayet, hadis okuduktan sonra bugünkü bizlere ayrılan sürenin sonuna gelmiş olacağız. Eğer bu süre zarfında sürçülisan edersek haklarınızı helal ediniz. Şimdiden gecemiz mübarek olsun. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubayi'ûneke innemâ yubayi'ûnallâh. Yedullâhi fevka eydîhim. فَمَنْ نَكَثَ فَإِنَّمَا يَنْكُثُ عَلَى نَفْسِهِ وَمَنْ أَوْفَى بِمَا عَاهَدَ عَلَيْهِ اللَّهَ فَسَيُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا.
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. صدق الله العظيم. الفاتحة. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, değerli büyüklerim, tekrardan gecemiz hayırlara vesile olsun inşallah. Şöyle e, sabahtan böyle baktığımız birkaç ayeti kerime, birkaç hadis-i şerif var. İnşallah onları acizane sizlerle paylaşıp bir arkadaşımız da ilahi okur musunuz dedi ama nasip olursa inşallah heyecanımızı dizginleyebilirsek sizlerin karşısında okumaya gayret ederiz.
Şöyle bir baktığımız zaman hepimizin kulağına aşina olduğu <clears throat> ayet-i kerimelerden, hadis-i şeriflerden inşallah yola çıkalım. Kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Bakara suresinde bizlere ne buyuruyordu? Estaizu billah ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfusi ve't semerat ve beşşiris sabirin ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. <clears throat> Evet, andolsun ki sizi biraz korku ve açlık mallardan, canlardan ve ürünlerden azaltarak sizleri deneriz buyuruyor Allahu Teala. Devamında da ey peygamber, sabredenleri müjdele. O sabredenler, evet, kendilerine bir bela geldiği zaman biz Allah'ın kullarıyız ve biz ona döneceğiz derler. Amenna ve saddakna. <clears throat> Evet kıymetli hazirun, hakikaten <clears throat> hayatımızda gün geliyor, mutluluklarla vakit geçiyor. Olumsuz hadiseler yaşadığımız oluyor. İşte <clears throat> sıkıldığımızda, daraldığımızda, çıkmaza düştüğümüz vakit acizane kardeşinizden size tavsiye bu ayeti kerimeleri hatırlamaktır. Bizler <clears throat> inanan kullar olarak, Müslümanlar olarak imtihan dünyasında olduğumuzu biliyoruz. Hamdolsun. Bunun farkındayız. Allah Azze ve Celle bizlere adeta ipucunu vermiş. Demiş ki ey kullarım, daraldığınız zaman, sıkıldığınız zaman bilin ki imtihana tabi tutuluyorsunuz. Evet. Bir gün gelir evlatlarımızla, bir gün gelir büyüklerimizle imtihana tabi tutulabiliriz. Bir gün olur maddi veyahut da manevi olarak imtihana tabi tutulabiliriz. Bizler ne yapacağız? Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? Ey Resulüm, sabredenleri müjdele. Sabredeceğiz. Sabretmek için gayret edeceğiz. Allah Azze ve Celle'ye sığınacağız. Ki felaha kavuşanlardan, huzura erenlerden olalım inşallah. <clears throat> Kıymetli Hazirun, bir hadis-i şerifte, kutsi bir hadis-i şerifte Allahu Teala şöyle buyuruyor. Dünyadan sevdiği bir dostunu aldığım zaman sabredip ecrini Allah'tan bekleyen mümin kulumun katındaki yeri cennettir buyuruyor. Evet. Sabrın da ne kadar önemli olduğunu buradan bir kere daha anlamış bulunuyoruz. Yüce Rabbim bu imtihan dünyasında başarılı olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Kıymetli Hazirun, <clears throat> dedik ya Allah Azze ve Celle bizleri imtihana tabi tutuyor. Gün oluyor evladını babasıyla, Gelini kaynanasıyla tabiri caizse böyle hadiselerle vakit gelip geçiyor. Allahu Teala bizlere tekrarıyla bu fani dünyanın meşakkatlerinden uzaklaşıp manevi olarak Hakk'a yönelebilmeyi, başımıza gelen her şeye sabredebilmeyi cümlemize nasip eylesin. İmam-ı Nevevi Hazretlerini hepiniz duymuşsunuzdur. Kendisi hani derler ya e, kıymetli kardeşlerim, şuradan girelim. Sadaka vermek ömrü bereketlendirir. İşte böyle yaparsan ömrün bereket olur, bereketli olur şöyle falan. Şimdi İmam-ı Nevevi'ye Allah Azze ve Celle öyle bir bereket nasip eylemiş ki bu zat-ı muhterem <clears throat> biliyorsunuz e, hadis kitabı derlemiştir. Bir hadisinde sabrı ben öyle okurken denk gelmişti. Her zaman böyle denk geldiğinde anlatmaya gayret ediyorum. Sabır diyor ziya gibidir. Ziyayı da güneşe benzetiyor. Bir insanın üzerine diyor güneş doğduğu zaman ne olur? Dünyanın üzerine güneş doğduğunda ne olur kıymetli kardeşlerim? Her taraf aydınlanır. Aynı sabır da bizlerde, bizlerin üzerinde yani kuşandığımız zaman sabır hırkasını, yeleğini tabiri caizse bizlerin de her yönüyle aydınlanmış oluruz inşallah. İşte ondan sonra kıymetli Hazur'un İmam-ı Nevevi Hazretleri dedi ki ömrü bereket olmuş, bereketli olmuş. Bu zat-ı muhterem kırk yaşına kadar yaşamış ve iki bin yirmi yılına kadar da derlemiş, toplamış olduğu, araştırmış olduğu hadis-i şerifler gelmiş. İşte Allahu Teala bizlere böyle ömür bereketi ihsan eylesin. Ama tabii ki şöyle baktığımız vakitte <clears throat> ümmeti Muhammed olarak kardeşlik, ümmet bilincini kazananlardan olabilmeyi de Yüce Rabbim bizlere nasip etsin. Hakikaten bizler bu dünyanın malayani işlerine aldanmış gidiyoruz. Bazen anayı, bazen babayı, bazen eşi dostu unutabiliyoruz. Rahmet ayının son günlerinde kıymetli kardeşlerim, bizler bu eski ama hani eskimiş olarak adlandırıyor ya bazıları, elle tutulmayan özellik ve güzelliklerimiz vardı ya, bizim hasletlerimiz vardı ya, onları kazanmaya gayret edelim. Şimdi başta okuduğumuz, ayet, okuduğumuz ayet-i kerimede Allahu Teala diyor sizi imtihana tabi tutar. İşte bazen diyor elimizdeki olan Nimetleri alır. Neydi? Bir kardeşimizi gördüğümüz zaman, örnek olarak veriyorum, ben İstanbul'a gittiğimiz zaman büyüdüğümüz yer, arkadaşlarımızı, hocalarımızı gördüğümüz zaman ne yapıyoruz? Gidiyoruz, sarılıp kucaklaşıyorduk, oturup muhabbet, sohbet ediyorduk. Ama Allahu Teala onu aldı bizden. Devamında ne yapıyorduk? Cuma, Cuma günlerinden tutalım, beş vakit namazlarda camilerimizde cemaatimizle beraberdik. Ayın on altısından beri, evet kıymetli kardeşlerim, biz de din görevlisiyiz. Camide sadece biz varız. Niye? Allahu Teala bizlere bir musibet verdi. Evet. Camiden, sıladan, anadan, babadan, yardan ayrı kaldık. Evet. Yüce Rabbim bunu da düşünebilmeyi, evet, bundan da ibret alabilmeyi bizlere nasip etsin. Şöyle baktığımız zaman annemizin, babamızın yanına bile korkarak gider, gider, gider hale geldik. İşte Yüce Rabbim diyoruz ya, bu imtihanlardan ibret alanlardan olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Evet kıymetli kardeşlerim, şimdi sizlere iyi niyet ile alakalı bir ayeti kerime, bir hadis, bir kıssa okuyoruz. İnşallah tamamlamaya gayret edelim. Kafanızı da fazla şişirmeyelim. Beyyine suresinde ve mâ umiru illâ liya'budullâhe muhlisîne lehu'd-dîne diye devam eden ayeti kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Oysa kendilerine yalnızca Allahu Teala'ya ibadet etmeleri, bütün içtenlikleriyle yalnız ona iman ederek batıl olan her şeyden uzak durmaları, evet, namazlarında ve de, namazlarında dikkatli ve devamlı olmaları, akabinde zekat vermeleri emrolunmuştu. Evet. İşte dost doğru din de budur buyuruyor. Budur buyuruyor Allahu Teala. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala böyle buyuruyor bize Beyyine suresinde. Bir hadisi şerifte ise ameller niyetlere göre değer kazanır. İnnemel a'malu binniyat. Hepimiz zaten buna aşina, aşinayızdır. Devamında diyor ki, devamında diyor ki herkes yaptığı işin karşılığını niyetine göre alır. Kimin niyeti Allah'a ve Resulüne varmak, onlara hicret etmekse, evet kıymetli kardeşlerim, eline diyor geçecek olan sevap da Allah ve Resulüne hicret sevabıdır. Kim de diyor, evet, kim de elde edeceği bir dünyalığa ve evleneceği kişiye kavuşmak için yola çıkmışsa onun hicreti de hicret ettiği şeye göre değerlendirilir. Kıymetli kardeşlerim, niyet kalbimizin bir şeye karar vermesidir. Dil bir şeye niyet ederken kalp bu düşünceye evet katılmıyorsa niyet makbul olmaz. Bu hususta <clears throat> kıymetli kardeşlerim, sizlere niyette samimiyetle alakalı bir kıssa anlatalım. Bir bedevi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelerek iman ediyor. Ve kendisinden Medine'de kal- kalmak istediğini söylüyor Allah Resulüne. Allah Resulü de sahabelerine diyor ki ona yardımcı olun. Ona bir görev verin, bir vazife verin. Madem burada kalmak istiyor. Kıymetli kardeşlerim, derken Hayber Savaşı yapılıyor. Ve bu savaştan gelen ganimetleri Allah Resulü ashabına taksim ediyor. Herkese paylaştırıyor. O sırada dağda hayvan gütmekte olan bedevinin de payını ayırıyor. Döndüğünde işte sahabe onun payını kendisine verince bedevi şaşırıyor. Diyor ki bu nedir? Allah Resulü'nün sana ayırdığı ganimet payıdır diyorlar. Hemen apar topar bu bedevi Allah Resulü'nün huzuruna varıyor. Diyor ki ya Resulallah, ben sana bunu elde etmek için tabi olmadım. Yani ben senden maddi bir beklenti içerisinde olarak gelmedim diyor. Evet. Aksine diyor, şuramdan diyor bir ok ile yaralanıp cennete gireyim de cennete girmek için sana tabi oldum diyor. Şuramdan dediği de tam bu boğazından kıymetli kardeşler. Neyse Allah Resulü ona eğer diyor canı gönülden inanıp bu isteğini de samimi bir kalp ile söylersen Allah seni kabul eder buyuruyor. Velhasıl kelam kıymetli kardeşlerim, bu zat-ı muhterem bir savaşa katılıyor. O savaşta o istediği yerden, işte murad ettiği yerden yaralanıp orada vefat ediyor. Yani boğazından işte kılıç darbesiyle veyahut da ok darbesiyle vefat ediyor. Allah Resulü de onu cübbesiyle kefenliyor.
Ve devamında diyor ki Allah'ım bu senin kulundur. Senin yolunda savaştı ve şehit oldu. Ben de şahidim buyuruyor. Allahu Teala'ya gerçek imanın zorunlu sonucu kıymetli kardeşlerim, Allah için yapılması gereken her işte samimi ve içten olmaktır. Yani <clears throat> yaptığımız bir işi riyadan, gösterişten uzak yapmalıyız. Dini olarak baktığımız boyut, dini boyutta her konuda bu böyledir. Elimizden geldiği kadar bu hususa gayret etmeliyiz. Samimi olarak okunan ezan-ı Muhammedi'nin bile lezzeti, evet, kulaklarda olan o huşusu, samimiyeti farklıdır. Yüce Rabbim bizlere samimi olabilmeyi, samimi dostlar edinebilmeyi, hak katında da rıza ilahi için gayret edenlerden olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Allahu Teala <clears throat> bizlere bu rahmet iklimini en güzel bir şekilde değerlendirebilmeyi nasip eylesin. Bir gün bir hocamızın sohbetinde bulunduğumuz vakit derdi ki işte cemaat-i Müslümin bu rahmet günleri, işte kandiller, çölde susuzluktan damağı kuruyan bir adamın dedi, derdi, su kuyuları bulduğu zamanki mutluluğuna benzer. Evet. Nasıl susuzluktan hararetlenmiş, harap olmuş, bitap olmuş bir damla su olsa dünyalara, yani o bir damlayı değişmeyecek hale gelmiş bir insan düşünün. İşte diyor, Müslüman bu mübarek gün ve gecelere kavuştuğu vakit, evet, o susuz, susuzluğa hasret kalmış, suya hasret kalmış kişinin mutluluğunu yaşar diyor. Evet. İnşallah bizler de o mutluluğa kavuşanlardan oluruz. Bu mübarek gün ve geceleri, gecelerin kıymetini biliriz diyorum. Allahu Teala inşallah bizlere bu Ramazan'ı cemaatsiz olarak, evet, son cemaatsiz Ramazanımız olmayı nasip etsin diyorum artık yani. İnşallah bir daha böyle musibetlerle karşılaşmayız. Tez vakitte de Hak Teala bu virüs illetinden kurtulabilmeyi, camilerimize, cemaatlerimize, sılaya, eşe, dosta kavuşabilmeyi Yüce Rabbim cümlemize nasip eylesin. Yunus Hocam ilahi bekliyoruz demişsiniz. İlahi şöyle bir bakalım.
Gönül hun oldu şevkından, boyandım ya Resulallah. Ezel bezminde dinmez bir figandım ya Resulallah. Cemalinle ferahnaket ki yandım ya Resulallah. Yanan kalbe devasın sen, bulunmaz bir şifasın sen. Muazzam bir sehasın sen. Dilersen runumanımsın sen. Habibi kibriyasın sen. Muhammed Mustafa'sın sen. Cemalinle ferahnak et ki yandım, yandım ya Resulallah. Gül açmaz, çağlayan akmaz, İlahi nurun olmazsa. Söner alem, nefes kalmaz, felek mahzurun olmazsa. Firak ağlar, visal ağlar, ezel mesdurun olmazsa. Cemalinle ferahnak et ki yandım, yandım ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ve ala ali Muhammed. Evet kıymetli kardeşlerim, geceniz mübarek olsun. Eğer sürçülisan ettiysek hakkınızı helal edin. Bu akşamlık bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Allahu Teala İnşallah <clears throat> daha güzel günlerde, virüs olmayan daha güzel günlerde görüşmek ve buluşmak ümidiyle. Evet, son olarak da kendimizi tekrar tanıtalım. Öyle demişlerdi bize. <clears throat> Gülbettin Ayvacı, Zonguldak Alaplı'da ikamet etmekteyim. Burada görev yapıyoruz. iki bin dokuz Tuzla Halil Türkkan İmam Hatip Lisesi mezunuyuz. İyi ki orada okumuşuz. İyi ki Tuzla'da okumuşuz. Allahu Teala tekrardan gecenizi hayırlara vesile eylesin. Haklarınızı helal ediniz. Lillahi Teala'l Fatiha.